Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni çok güzel Can Yaman ve Demet Özdemir ikilisinden harika kareleri sizler için paylaştım.
I can hear the demons call when they do what they do.
Demet Özdemir ile Can Yaman Erkenci Kuş dizisinde birlikte rol aldıktan sonra aşk yaşamaya başlamış, bir süre sonra ayrılmıştı.
And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through, I just gotta get through, I just gotta get through.
Can Yaman dizi finalinden sonra verdiği bir röportajda Demet'in libidosu yüksekti, snob bir kız olsa bu uyumu yakalayamazdık şeklindeki sözleriyle günlerce konuşulmuştu.
'Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through.
Yaman'ın sözleri eski sevgilisiyle arasını açmıştı.
Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls 'cause I'm not in the mood.
Özdemir'in de yakışıklı oyuncuya haber göndererek adımı anma dediği, hatta arama motorlarından ikisiyle ilgili haberlerin kaldırılmasını talep ettiği iddia edilmişti.
But then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient and soon it can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man.
Ve Can Yaman geçtiğimiz hafta Ferzan Özpetek'in yönettiği reklam çekimi için İtalya'ya gitmiş ve yakışıklı oyuncu Roma'daki bir otelde İtalyan spor spikeri Diletta Leotta ile sarmaş dolaş görüntüleriyle dikkatleri çekmişti.
I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud, you don't speak quietly.
İtalyan magazin dergisi Türk oyuncu Can Yaman ile Diletta Leotta Roma'nın merkezindeki büyük bir otelde 5 gün geçirdiler şeklinde haberler de yapılmıştı.
Opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous. Is the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing all our minds and put the work in.
Evet arkadaşlar, en özel haberleri sizler için sundum.
We got some work, man. I just gotta get through, gotta get through. I just gotta get through.